Efendim ve aleyküm selam diyelim.
İrem Hanım'ı anlatacağım dediniz.
İrem Hanım'a anlatacağım çünkü çok önemli bir e, günde bir aradayız burada. Kaç yaşında kurdun markayı İrem?
Yirmi.
yirmi yaşında e, bütün yani genç cumhuriyet kızlarına örnek olsun diye ben özellikle bunu anlatmak istiyorum. Çok gurur duyuyorum kendisiyle. Manevi evladımın olmasının haricinde yirmi yaşında tek başına arkasına Allah'ı alıp e, kaç yaşından beri çalışıyorsun?
Teşekkür ederim. On dört.
on dört yaşından yirmi yaşına kadar kendi parasını kendi kazanıp bir kozmetik markası kurup aynı zamanda bir e, make-up stüdyo, atölye açabilen örnek bir e, genç kadın olarak bugün onun markasının üçüncü yaş gününde bir aradayız. Çok gurur duyuyorum. Bütün genç kızlara örnek olmasını umut ediyorum. Biraz da şeyleri topluyoruz.
Önemli değil.
Siz neler yapıyorsunuz peki?
<laughs> Rating.
Nasıl gidiyor?
Efendim biz şahane gidiyor Allah'a çok şükür. Ee, aa, bekliyoruz Dada'ya. Ee, Bir Kurbağanın Anatomisi adlı bir oyunumuz var.
Hı hı.
Benim yazdığım.
Muhteşem bir oyun. Ben iki kere izledim.
Evet, İrem iki kere geldi.
altmış kere de senaryoyu okudum.
Evet, oyun devam ediyor çok şükür. Onun işte turneleri oluyor İstanbul içinde. Biraz da böyle bir yavaş yavaş İzmir, e, Adana var. Bursa'da oynayacağız gene Dada Salon'da. E, oyun devam ediyor. Bir de çok güzel bir diziyle başlayacağız inşallah.
Hayırlı olsun. Oradan dizinin
Diziye gelmeden önce tiyatroda peki geri dönüşler nasıl geliyor seyirciden? Ne gibi tepkilerle karşılaşıyorsunuz?
Vallahi çok gülüyorlar. Bir iki saat kadar tek kişilik bir performans o.
zor olmuyor.
Ee, yirmi dört karakter oynuyorum. Ee, işte şarkı var, dans var. Dün Gani abi, Gani Müjde geldi oyuna Belma ile eşiyle. Ee, ondan da aferin aldım ya diyorum, sırtım yere gelmez. Bir de Okan Bayülgen biliyorsunuz herkes öyle kolay kolay sahne açmıyor. Çok şükür çok güzel taltif ediyorlar. Ee, oyunun iki saatinde çok gülüyor kadın seyirci. Çünkü erkek tiplerini anlatıyoruz kurbağalar üzerinden.
Çok, çok zorlanmıyor musunuz?
Ee,
Yani yirmi dört karakter tek başınıza sahne.
aşkım iki, iki buçuk kilo. Bak dün oyundan çıktım, daha sesim yerine gelmedi. İki buçuk kilo veriyorum her oyundan sonra. Bununla birlikte yani çıkışta evet o özellikle kadın seyirciyle böyle güle ağlaya böyle sen de mi oradan muzdaripsin diye öpüşe öpüşe harika bir deneyim oluyor hepimiz için.
O yorgunlukla.
Çok şükür.
E, dizi dediniz.
Evet.
Geliyorum dediniz.
Yani inşallah.
Geç-, geçen gün ben bir gördüm bir paylaşım da do-, yazdıysa doğrudur yazdınız.
Bir sen yazdı. Bir sen yazdı.
Evet.
Ee, işte O G M'nin yeni işi Yan Oda'da. Yıldız diye bir karakter. Çok heyecanlıyım. Allah bahtımızı yolumuzu açık etsin.
Açabi-, açabiliyor muyuz? Nasıl bir karakter? Kimler olacak?
Ee, valla ben her işin içinde şeyi biliyorsunuz. Hani karakter ve marifet sattığım için ben bir numara çekmenin peşindeyim. Ee, yönetmenimle de konuşurken onu dedim, hocam dedim bir, bir, bir şey arıyorum falan. Galiba onu buldum ama sürprizi olsun.
Bir numara çekeceğiz inşallah, bakalım. <laughs> bir, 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 bir şey düşünüyorum bakalım yani.
Nasıl bir numara acaba?
Güzel. Şevval var biliyorsunuz. E, Melek Baykal var. E, Caner var. Bildiğim şu anki isimler bunlar.
Nasıl bir iş olacak peki? Yani tam o açık konuyu açamıyor muyuz? Çünkü son dönemde mesela bir, bir, bir dönem önce işte psikiyatri işleri
Yani aile draması diyelim. Evet, ps- psikiyatri, çok özür dilerim. Buyurun. Allah yavrum dur.
her, çünkü her dönem bir şey çıkıyor çünkü mesela bir önceki dönem psikiyatri işiydi.
Ha. Bir aile psikolojisi, aile draması e, olan bir iş.
Şimdi
Ama senaryo çok sert. Yani ben şöyle söyleyeyim. Ben işleri şuna göre kabul ediyorum arkadaşlar. Geliyor senaryo, okuyorum. Senaryo böyle okuyorsam diye okuyorsam, aa, ama böyle bir sonraki sayfayı açıp no, şimdi ne olacak? Bir dakika şimdi ne olacak? Bu iş öyle bir iş yani. Bayağı sayfa sayfa merakla okutturan bir senaryo. Müthiş yazılmış. O yüzden çok heyecanlı.
hayırlı olsun.
Hayırlısı olsun diyelim.
Amin.
Çok teşekkür
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah efendim.
ederiz.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok mersi.